Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte yemek yapacağız. Ee, yemeğimizde de ne var biliyor musunuz? Anneanne tarifi. Anneannemin bir tarifi var. Dün akşam bu arada yemek yok. Neydi? MasterChef. Bu ara MasterChef'e tutulmuş durumdayız. Sürekli MasterChef izliyoruz. MasterChef'te yağlama vardı. Kayseri'ydi galiba değil mi? Kayseri yağlaması. Ee, dedim ki daha önce yedim de bu arada ben yağlamayı. Anneannem yağlamanın farklı bir tarifini yapıyor. Sesimin kusuruna bakmayın bu arada, grip olduğum için, biraz fazlaca grip olduğum için böyle bir dalgalı geliyor, kusura bakmayın. Anneannem de, laftan lafa atlıyorum tabii de, anneannem de e, yağlama gibi ama yağlama olmayan böyle farklı bir şey yapıyor. Adı ulu katmer ya da uluk katmeri. Genelde ulu katmer der anneannem. Bazen uluk katmeri diyenler daha, daha fazla oluyor. Neyse, ulu katmer. Yağlamadan ayıran tarafı şu, ne? Şu ki yağlamada e, yaş mayayla hamur tutup açıp işte şu büyüklüklerde bir hamur açıp kızartıp onu yağa bulayıp işte üstüne kıyma harcını falan koyuyormuşsunuz. Ama anneannemin yaptığında böyle çok ince değil, biraz kalın, tuzlu bir krep yapıyor. E, krebi yayıyor. Neyse göstereceğim. Üstüne harcı koyuyor falan filan. Neyse biz dün akşam onu izleyince Varol'un canı çekti. Bugün ben de işe gitmedim. E, gripten dolayı bayağı bir hastaydım. iki üç gündür yatıyorum. Yatak döşek yatıyorum. Sabah kalktım, doktora gittim. Ondan sonra kan tahlili verdim. Hmm, çok acıdı. Bu arada kan tahlili sonuçlarım çıkmadı ya. Çıktı mı yoksa? Aramadılar beni. Neyse. Ondan sonra İlke'nin okuluna gittim. İlke artık okullu bir kız çocuğu. Ondan sonra muz istemişlerdi. Muz götürdüm. Ee, öğretmenimizle tanıştık falan. Neyse ondan sonrasında eve geldim. Kocaman bir demlik ıhlamur. Bir sürü meyve. Tabii ne kadar yediğim muamma ama. Ondan sonra yattım, dinlendim. Epey bir kendime geldim. Ondan sonra da kalktım, dedim ki, baktım ki iyi hissediyorum. Hadi dedim bir yemek yapalım. Yemeğin yanında da video çekelim. Ay çok korktum. Led ışığım düştü. Şu normalde şuraya yapışık. Bir anda aktı, aklım çıktı. Evet. Hatırlıyor musunuz? Size bir ara şey demiştim. Mutfakta, evde falan böyle tamamlamak istediğim bazı şeyler var demiştim. Bu arada onları yapma şansım oldu. Mesela ne oldu? Perdelerimi değiştirdim. Daha doğrusu perdelerimin üstüne fon perde aldım. Bu ara turuncu takıntım var. Şu yastıklarımın üst, e, sandalyelerimin üstüne böyle işte sarılı, turunculu bir ne? Minder aldım. Ondan sonra runner'la Amerikan servisi yine böyle turunculu, yeşilli, tam benlik renklerle böyle bir güzel görsellik yaptım. Bir tek halım var. Halımı da aslında renk olarak seviyorum. Bir de bu halının en güzel özelliği mikro Hmm, mikro mikro temizleyici değil, başka bir şey. Yani neyse, bir leke dökülüyor. Mesela siliyorsunuz ama hafiften kalıyor ya. O leke bir anda yok oluyor. Emiyor ya da yok ediyor, bilmiyorum. Ama benim işime geliyor. <laughs> Çok sık böyle zaten temizlik yapabilen biri değilim biliyorsunuz. Dolayısıyla böyle bazen pratik şeyler çok işimize yarıyor. Neyse. Şimdi yemeğimin öncelikle içini yaptım. İçinde kıyma var. Miktar bilmiyorum. Çok yağlı olduğu için hiç yağ kullanmadım. Ee, bir tane domates, azıcık salça ve bir tane soğanla güzelce kavurdum. Ondan sonra baharatladım, pişirdim. O hazır. Göstereyim. Hiç yağ koyulmamış haliyle kıymamın durumu. Ondan sonracığıma şimdi şey yapacağız. Un, yumurta ve su. Ama ben su yerine birazcık sütle suyu karıştırmayı düşünüyorum. İlke için biraz daha böyle hani karbonhidrat karbonhidrat değil de azıcık protein falan, böyle kalsiyum falan olsun. Ee, onlardan bir krep harcı yapacağım. Ondan sonra da tavada, ne yazık ki krep tavam artık yok. Sapı kırıldı. Ee, tavada bir krep yapacağım. Krepleri de sonrasında kıymayla buluşturacağız. Öyle. Ama hemen yapmıyorum çünkü neden? Varol aradı şimdi. Ee, bir beş on dakika oluyor. İlke'yi bugün Varol alamayacakmış. Dolayısıyla İlke'yi almaya gideceğiz. Gidip kızımızı okuldan alalım. Sonra evimize gelelim. O arada bir markete uğrayalım. Evet, almam gereken bir şey vardı. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Ay özlemişim. Ay çok özlemişim. Hadi devam edelim. Evet. Şimdi gidiyoruz. İlkeciğimi alıp geliyoruz. Bu arada ben size kitaplığımı paylaştım mı ya? Bakın. Çok güzel bir kitaplığım var. Peçetem. Ben. Telefonum. Cüzdanım. Anahtarım. Şöyle bir. Anaokulu kız annesi gibi miyim? Değil mi? Tam olarak öyleyim. Şu kapı o kadar ağır ki. Ay. Gidiyoruz.
İlke, merhaba de bize.
Merhaba.
Merhaba değil, düzgün söyle. Hadi söyle.
Merhaba.
Evet, bugün günün nasıl geçti?
Çok iyiydi.
Yemek yedik mi?
Evet.
Kahvaltı yaptık mı?
Evet.
Peki muzumuzu yedik mi? Hepsi bitti yani, öyle mi? O zaman sana bravo. Hadi geçelim. Gel şöyle kenara. Gel gel gel.
Ama basamadım.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? İçi dışı hazır da bitmedi yani, ne yapalım? Yes. Biz geldik. Şimdi ulu katmerimin katmer kısmını yapıyorum. Ne yaptım? İçine e, iki bardak un koydum. E, şimdi iki buçuk bardak böyle sütle yumurta, şey sütle su, ha, sütle su karıştırıp dökeceğim. Bir tane de yumurta kıracağım.
Burada
Bardak. Tuz. Çok değil ama biraz. İlke krep akşam yer misin krep?
çok iyi.
Ha?
Enfes oluyor enfes.
Enfes enfes.
Ama burada şunu yiyebilir miyim?
Ne anne? Hayır, yemekten önce yemiyoruz.
Anne.
Hayır bebeğim.
Anne.
Evet, kıvamımızı göstereyim. Böyle sıvı.
Şimdi pişirelim. Şöyle yapacağız. Tavayı e, peçetenin yağıyla yağlayacağız. Onu da şimdi göstereceğim. Bakın olduğunu şuradan anlıyoruz bu arada. Şöyle kenarlarından azıcık azıcık kabarıyor, kalkıyor. Bakın.